Vallahi bilmiyorum, herkes cebini dolduruyor.
Var mı abi iktidarın başına başka geçecek biri?
Artık iktidarın değişmesi gerekiyor.
Milleti düşürmesi lazım. Yani hep ben hep ben olmaz, hep biz de olmaz. Önce millet.
Yani partilerin hepsi danışmalı dövüş yani. Yani partilerin hepsi aynı merkezden yönetiliyor.
Yani yaptığı işleri çoğunluğunu görüyoruz sosyal medyada. Çözebilir mi hepsini bilemiyorum.
Şeriatçıyım. Şeriat gelmeli abi. Vallahi.
Bu yüzden çok büyük değişimler, güzel günler bizi bekliyor.
Ben abi gidişat pek iyi değil yani. Pek de ümitli değilim yani bu konuda.
Çağdaş bir parti. O yüzden.
Pahalılık var fakat her yerde var pahalılık. Avrupa'da da var. Çok zorluk çekiyoruz.
Şu an hepimiz zaten hazırlık okuyoruz arkadaşlarla beraber. Ve hepimizin ortak derdi Kanada'ya, yurt dışına çıkmak oldu iyice.
Yani bir değişim bekliyor musunuz bu seçim?
Mümkün değil. Öldürseler yine vermem.
Bu pazar bir seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
Şu anda hiç düşünmüyorum.
Neden?
Vallahi bilmiyorum. Gelen giden aratır derler ya.
Yani şu anki
Kim gelirse gelsin aratacak biz yani.
Yani vatandaşın durumunu düzeltecek kimse yok mu?
Vallahi bilmiyorum, herkes cebini dolduruyor. Ümitsiz yani. Ağır vaka.
Teşekkür ederim.
Doktor ilaç yazmıyor.
Bu pazar bir seçim olsa.
Ben AK Parti'ye veririm abi.
Sen?
Herhalde ben de AK Parti'ye veririm.
Vallahi ben de AK Parti'ye veririm gibi.
Neden AK Parti?
Yani şu an yanında bir aday göremiyoruz.
Var mı abi iktidarın başına başka geçecek biri? Ben de size soruyorum işte o zaman. Yok abi, kime verelim? Kılıçdaroğlu'na mı verelim? Kime verelim abi?
Evet.
Peki şu anki sorunları çözebilir mi AK Parti?
Bence seçime yakın çözecek gibime geliyor.
Şu an niye çözmüyor?
Ya şu an niye çözmüyor? Bence dövizde bir dengesizlik var. Bir gelir gider konusunda bir sıkıntı var.
Seçime yakın çözülebilir.
Bence ben öyle düşünüyorum.
Hangi sorunlardan kastediyorsun abi? Ekonomik sorunlar. Evet. Şahsen şöyle ekonomik sorunlar iyi abi yani. Böyle ayağını yorganına göre uzatırsan iyi yani.
tamam, şu anda, Şu anda var ekonomik sorunlar ama şu anda şu durumda kimse çözemez abi. Şu sorunları.
İYİ Parti.
Neden abi?
Artık iktidarın değişmesi gerekiyor.
Vakti geldi mi sizce?
Vakti çok çoktan geldi, geçti bile.
Peki bir değişim bekliyor musunuz seçimlerde?
Değişecek, her şey değişecek. İnanıyorum.
Evet, Millet İttifakı'na veririm.
Hangi parti olurdu ondan?
Onlarla CHP vesaire olabilirdi yani.
Peki hayalinizdeki Cumhurbaşkanı kim abi?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem Bey ve CHP?
Neden Ekrem Bey CHP? Yani iktidardaki partinin öncelikle milleti düşürmesi lazım. Yani hep ben hep ben olmaz, hep biz de olmaz. Önce millet. Yani belki dış politikada başarılıdır, farklı şeyler yapıyordur ama bunlar yeterli değil. Önce kendi insanı düşmek zorunda. Bitti. Bu kadar basit.
Peki bir değişim bekliyor musunuz seçimlerde?
Kesinlikle evet.
Olur mu?
Bence olacaktır.
Halk değiştirir mi?
Hani biraz da ümit, yani çok ümitsiz değiliz bu konuda ama yine de halkımıza güvenmek istiyoruz. Olay bu kadar basit.
Bunu cevaplamam ben ya. Siyaset sevmiyorum.
Bunun hepsi aynı merkezden idare ediliyor.
Nasıl yani?
Anlaşmalı kavga yani, anlaşmalı.
Yani bir partiye oy vermez misiniz? Herhangi bir partiye.
Siz ilkokuldan fazla okudunuz mu?
Evet.
Yani partilerin hepsi danışmalı dövüş yani.
Anladım.
Yani partilerin hepsi aynı merkezden yönetiliyor. Yani
Amaç ne bunların? Niye yönetiyorlar böyle?
ya amaç hepsi aynı. Yani memleket elinde adamların yani.
Anladım. Yani oy vermezsiniz öyle mi?
Buyur.
Oy vermiyorsunuz.
Değişmez versem de vermese de. Ben vermesem herkes verecek yani gene aynı.
Yani siz ne yapıyorsunuz onu soruyorum. Veriyor musunuz vermiyor musunuz oy?
Ben versem de yani memlekete bir
Hocam ben onu sormuyorum. Siz oy veriyor musunuz vermiyor musunuz onu soruyorum arkadaşlar. Ben tutayım.
Ha, kime oy verdim?
Evet.
Ha, şimdi ben hapse girmek istemiyorum.
Yani oy verdiğiniz parti söyleyince hapse girmez.
AKP'ye vermem.
Hangisine verirdiniz oyu?
Aynen Mansur Yavaş'a veririm çıkarsa. Ya da Ekrem İmamoğlu'na.
Yani sizce Türkiye'deki sorunları çözebilir mi?
Yani yaptığı işleri çoğunluğunu görüyoruz sosyal medyada. Çözebilir mi hepsini bilemiyorum. Ama bir şeyler yapacağına eminim.
Yani bir değişim gerekli mi sizce?
Gerekli.
Olur mu?
<laughs> Orasını bilemiyorum.
Size de sorayım arkadaşlar.
Sor abi bana.
Yani hangi parti olsun?
AK Parti abi direkt. Abi yol yapıyor, köprü yapıyor. Daha ne yapsın adam?
Hastane.
Ya abi hastane, biz tüp sırasındaydık abi ya.
Yani bir değişim istiyor musun?
Hayır, iyi böyle. Rahatız. Ne eksiğimiz var abi?
Sen Konyalı mısın?
Yo, ben Iğdırlıyım. Şeriatçıyım. Şeriat gelmeli abi. Valla. Yo, biz tüp gaz sırasına giriyorduk eskiden.
Bunu linçleyin.
Zafer Partisi.
Neden?
Neden? Ümit Özdağ'ın kararlarını seviyorum. Yani görüşleri beni kapsıyor. Bundan dolayı ona oy verirdim.
Peki bir değişim bekliyor musun bu seçimde?
Evet, çok büyük bir değişim bekliyorum. Yani genel olarak zaten yönetim biçimimizin de değişeceğini düşünüyorum. Bu yüzden çok büyük değişimler, güzel günler bizi bekliyor.
Bir seçim olsa hangi parti olurdu?
AK Parti olur ya. Başka kim olacak ya?
Yani bir değişim istemiyorsunuz o zaman.
Vallahi hakkımız hayırlısı neyse olsun. Başka kim var yönetecek bu ülkeyi? E kim var yönetecek yani? Kime teslim edilecek bu ülke?
Teşekkür ederim. Bu pazar bir seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
AK Parti'ye verirdik abi.
Neden?
Abi AK Parti'den başka parti yok bu Konya'da, devirde. Yani her şey ortada abi. Görüyorsunuz kendinizde.
Peki bir değişim bekliyor musunuz bu seçimde?
Yok, kesinlikle bekliyoruz tabii ekonomi olarak. Durumumuz bayağı bir kritik yani. Recep Tayyip Erdoğan'dan bunu istiyoruz abi inşallah. Gerekenlere buyurun abi.
Düzeltebilir misiniz?
Düzeltecek, güveniyoruz abi inşallah.
Hiçbirine vermezdim ha.
Neden?
İnanmıyorum. Hiçbirine inanmıyorum abi.
Boş mu kullanacaksınız?
Evet.
Siz?
Ben de boş kullanacağım abi.
Gençler ümitsiz diyorsunuz.
Aynen abi yani.
Neden ümitsiz gençler?
Ben abi gidişat pek iyi değil yani. Pek de ümitli değilim yani bu konuda.
Yani bir değişim bir şeyler düzeltmez mi?
Vallahi inanmıyorum abi ya.
Size de sorayım.
Aa, ben kararsızım be abi.
Yani siz o kadar ümitsiz değilsiniz o zaman.
Yani bir ümittir yaşamak.
Teşekkür ederim.
CHP olur.
Neden abi?
Çünkü ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak gelişmemizi sağlayabilecek türden çağdaş bir parti. O yüzden öbürlerinin hep yani yolsuzluğuydu, hırsızlığıydı. Şimdi burada beni de alırlar yani. Şurada polis görürse alır gider, ondan derin yani. Durum böyle yani.
Hangisi?
AK Parti.
Neden?
Neden? Çünkü yani nasıl desem ki bilemedim. Cümlemi toplayamadım.
Yani gençlerde bir AK Parti karşıtlığı var mı sizce? Yani Z kuşağı AK Parti'ye karşı
Evet, ülkenin anasını <laughs> ettiler çünkü ama bilmiyorum yani CHP'ye de vermem.
Neden?
HDP'ye hiç vermem.
AK Parti olurdu.
İyi Parti belki olabilir ama bilmiyorum. AK Parti devam.
CHP.
Neden?
Neden? Benim normal siyasetle ilgim yok aslında. Ben müzisyenim. Ülkenin durumunu görüyorsunuz değil mi? Yani ülkeyi kim bu hale getirdi biliyorsunuz. Ya benim gözümde o şekilde. O yüzden hala o partiye oy verecekler var. Buradan söylüyorum yani artık aklınızı başınıza alın. Vermeyin ya o partiye oy. Yani çünkü dünya nereye gidiyor? Türkiye ya dünya değil de yani bizim ülkemiz nereye gidiyor? Hani gençlik nereye gidiyor? Ben öğrenciyim. Cebimde param yok şu an. Yani durumumuz da iyi değil. Ya demek istediğim
Yani bir değişim olması gerekiyor.
tabii değişim olması şart. Ya bunu kime sorsanız öyledir ama çoğu kişi abi yine o partiye verirler. Ben şimdi söylemek istemiyorum.
Peki önümüzdeki seçimlerde bir değişim bekliyor musunuz?
Ben bekliyorum. Ben güveniyorum bizim kuşağa.
İnşallah.
Değişir.
İnşallah değişir.
Tabii ki şu anda seçecek başka bir adayımız yok. Yani ben gene de AK Parti reisimize derdim. Yani pahalılık var fakat her yerde var pahalılık. Avrupa'da da var. Çok zorluk çekiyoruz. Fakat gene de ondan başka bir reis görmek istemez. Başkan görmek istemez.
Yani bir değişim istemiyorsunuz.
Değişim istemiyorum çünkü gelecekten daha fazla bir korkumuz olabilir. Biz Erdoğan'la çok rahatız.
Peki
Pahalılık harici, pahalılık evet.
düzeltebilir mi onu?
Bence düzeltebilir, ekonomi düzelebilir. Biraz daha gayret edeceğiz.
Peki önümüzdeki bir seçimde değişim bekliyor musunuz?
Ben önümüzdeki seçimde bazı kişiler çok değişim bekliyor ama İstanbul çok güzel olacaktı. Daha felaketlere gitti. Bence Konya'da inşallah iyi olacak. Çünkü ben reisimi seviyorum. Saygı duyuyoruz. O da bu Türkiye'mize yeterli bence.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden abi?
Solcuyum o yüzden.
Yani Türkiye'nin sorunlarını çözebilir mi sizce?
İnşallah.
Bir değişim bekliyor musunuz?
Kesinlikle.
Ben mi?
Evet.
Memleket Partisi.
Neden?
Çünkü adam gençleri düşünüyor. Ayrıca öğretmen zaten. Tamam, bu kadar yeter ya.
Siz?
Ya ben yani Kılıçdaroğlu olmasa CHP olabilirdi ama şu an başka parti düşünmüyorum. Yani eğer şey olursa, Mansur Yavaş olursa kesinlikle CHP seçeceğim.
Hangi parti?
Ama başka da parti düşünmüyorum şu anda.
CHP mi?
Evet. Ya Mansur Yavaş olursa ama olmazsa boş atarız herhalde.
Büyük ihtimal bir partiye vermezdim, boş atardım.
Neden?
Şu anda ülkeyi hiçbir parti kurtarabilecek durumda değil çünkü.
Yani siyasetten bir ümidiniz yok.
Şu an için yok.
Boşaltacaksınız.
Yok, boş da atmam.
Ne yapacaksınız?
Büyük ihtimalle ya oy kullanmaya gidemem. Çünkü dediğim gibi atacak hiçbir parti yok. Yani herkes kendine göre vaatler veriyor ve bu çok saçma bir düzene döndü iyicene.
İnandırıcı değil mi?
Hiçbir inandırıcı değil. 90'lı yıllarda bu şey biz seçim kazansak buzdolabı vereceğiz demelerine dönüyor.
Gençler ümitsiz diyorsunuz.
Yani şu an hepimiz zaten hazırlık okuyoruz arkadaşlarla beraber. Ve hepimizin ortak derdi Kanada'ya, yurt dışına çıkmak oldu iyice.
Yani Türkiye'den ümidi kestik mi?
Yani maalesef.
Peki gelecek, yani size ümit verecek bir parti, bir lider.
Şu an için yok.
Size sorayım.
Açıkçası biraz ben yeni reşit oldum. Biraz bu konulara yeniyim. Araştırma yapıyorum hala. Ben karar veremedim de önümüzdeki dönemde işte galiba Mayıs ayında mı Haziran'da mıydı ne olacak seçim?
Mayıs'ta da Haziran'da.
Evet, o zamana kadar karar vermeyi düşünüyorum. Ben oy kullanmayı düşünüyorum çünkü benim vatani görevim olduğunu düşünmekteyim.
Evet.
Ama şu anda ben de gözle görülür şekilde bir lider görmemekteyim maalesef.
Parti?
Parti de görmemekteyim. Yani benim hani içimi heyecanlandıran bir tutku veren bir parti şu an görememekteyim.
Yani gelecek vaat eden, size ümit veren.
Evet, şu anda tam olarak böyle bir parti göremiyorum.
Anladım.
Ben kesinlikle AK Parti'ye oy verirdim. Çünkü AK Parti bizim ülkemiz için bir ton şey yapıyor. Savaşlar olsun, gerek eğitim konusunda, gerek ekonomi hakkında falan.
AK Parti'yi seçerdim yani.
Memnunsunuz.
Memnunum. Sonuna kadar AK Parti'ye de vermeyi düşünüyorum.
Ben AK Parti'ye.
Neden abi?
AK Parti en iyi parti.
Suriyeli misiniz?
Ben Irak'ım, Kuzey Irak. Evet.
Yani vatandaş mısınız? Türk vatandaşı mısınız?
Vatandaş olurum inşallah. Bir sene. Olsam Recep Tayyip Erdoğan'a ses veririm. AK Parti'ye.
Vallahi İYİ Parti'ye vereyim.
Neden?
İyi olduğu için. Bu partiden kurtulacağız.
Hangi partiden?
Yani düzensizlik.
Ekonomi mi?
Evet.
Yani bir değişim gerekli mi sence?
Vallahi herkes yani iş güç herkes ona göre çalışıyor.
AK Parti Müslüman Parti.
Yani bir değişim bekliyor musunuz bu seçim?
Mümkün değil. Öldürseler yine vermem.
Onu o gün belli olur be abi. O gün belli olur.
Şu an aklınızda bir parti yok mu?
Ya var da söylenmez. O gün belli olur.
Bir seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
<laughs> Yok teşekkürler.